Montlarımızı aldık. Şimdi ayakkabı botlarımıza bakıyoruz. E, aralarından güzellerini seçip inşallah e, yardıma muhtaç kişilere ileteceğiz. Help Yetim İnsani Yardım Vakfı'ndan e, yardımlarımızı esnaflarımızdan karşılıyoruz inşallah. Yardım sahiplerine ulaşacağız e, az birazdan eşyalarımızı aldıktan sonra. E, güzel bir e, projemiz var. Hepinizin desteklerinizi bekleriz. İnsani yardım kapsamında yardımlarımızın devamı inşallah gelecektir. Dört yetimi olan bir ayı e, ziyaret ettik az önce. E, gerekli ayakkabı ve e, mont yardımını kendilerine ilettik. E, gerçekten e, yardıma muhtaç insanlar var. E, biz de elimizden geleni sizin sayenizde yapmaya çalışıyoruz. Yardım programına devam ediyoruz. E, bir yetim çocuğumuza e, mont takdim ettik. Bir de ayakkabı vereceğiz. Beş tane yetimleri varmış bu ailenin. Elimizden geldiği kadar onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Help Yetim e, Dayanışma e, olarak biz gereken e, elimizden geldiği kadar ulaştığımız bütün yetimlere elimizden geldiği kadar yardım yapmaya devam ediyoruz. Az önce bir evi daha bitirdik çok şükür. E, elimizden geldiği kadar e, daha çok insana ulaşmayı hedefliyoruz. Tabii sizin katkılarınızla e, hepinize ve yardımda olan ve e, bize desteklerini esirgemeyen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz.